Bugün hızlıca nasıl su kasılır bunu öğreteceğim. Öncelikle size verdiğim kodu yazıyorsunuz. Size verdiğim kodda ek bir suda kazanabiliyorsunuz. Şimdi geldik. Bizim tohumumuz var ve burada sandığımız var. Sandıklarımız on sekize kadar ilerliyor. Eğer yeni başladıysanız yirmi beşe kadar gidebiliyor. Örnek açayım. Teker teker aç. Al diyorum. Örnek işte diyor ki hani WhatsApp'a gidersen atarsan sana on dört geliyorum ve bana on dört veriyor. Gördüğünüz gibi. Burada yeni bizim bir kuşumuz var. Kuşumuza tıkladığımız diyor ki hani sekiz bardak oyunu var. İşte su içmeni istiyorsan içtim vesaire diyorsun. Var. Salla kim sekiz bardak su içiyor anasını satayım. Her neyse sana dört veriyor. Allah razı olsun diyorsun. Sonra burada hızlı kazançlar var. Hızlı kazançlara girdiğinde diyor ki aga sen yirmi kere sula. İşte beş kere hazine sandığı aç. Hazine sandığı da bu bu arada. Sonra bizim burada bir tane su kovamız var. Su kovamızı abi suluyorsunuz. Bu hızlanmaya başlıyor. Böyle hani Şimşek McQueen gibi hızlanmaya başlıyor. Şimdi aktif bonus kısmımız da var. Aktif bonus kısmımızda işte dört kez paylaş, bir kez ziyaret et. Böyle işte görevler oluyor, günlük oluyor. Onları tamamlamaya çalışıyorsunuz ve gördüğünüz gibi ben otuz, yirmi beş, yirmi tamamlamışım. Onun haricinde hazine, hazine avı var. Hazine avı da yüz veriyorsunuz, size üç yüz veriyor. İşte hani teker teker açmanız lazım ama bunu söyleyeyim. Davet suyu kısmı var. Davet suyu değil ne anasını satayım. Neyse. E, burada işte katılmış olan, katılmamış olan sandıklar veriyor gördüğünüz gibi. Bu sandıkları tamamlamaya çalışıyorsunuz. Gördüğünüz gibi yine benim sandığım geldi. Hızlıca veriyor zaten size. İşte at diyor. Hızlıca kazandım. Bir kısım daha göstereceğim ama galiba unuttum beynim. Heh, yok unutmadım. Altı kez daha fazla sulu diyor. Bakın. Daha fazla demiyorum bu arada, götümden uydurmuşum. Suluyorum. Abi bir git. Bunu açmayın zaten. Bu salak salak saçma bir şey. Bakın. Suluyorum. Diyor ki al sana işte on beş su. Ben diyorum ki Allah bereket versin diyorum. Sulamaya devam ediyorum. Bakın yine on beş. Ben şu anda zaten yetmiş beş, yetmiş altı nokta seksen beş olmuşum. Hani benim son elli kuruşum kalmış. Hani son bir aşamam kalıyor ve ben hızlıca kastım. Hani ben yaptıysam anasını satayım. Siz de yaparsınız bu arada. Hani burada su şeyi var bu arada, bu gitsin. Su rekabeti var. Bir ismim yardım lütfen. Hani dilenci gibiyim. Modern dilenciyim. Mesela burada süremiz var. on bir saat sonra bana yüz verecek. Zaten sulayarak yarışıyorsunuz. Hani okey diyorum, Allah razı olsun diyorum. Bu şekilde yine sandığım geldi. Örnek olarak yine sandığımı açıyorum. Diyor ki işte abi diyor hani sen yine at diyor. Ben sana hani gördüğünüz gibi beş veriyor. Yine Allah bereket versin diye bu şekilde sulayarak, ederek, tutarak hani bir de sabırla beraber hızlıca kazanabiliyorsunuz. Örnek beş açtım, aldım işte vesaire vesaire. Hadi görüşürüz. Kendinize cici bakın. Allah sabır versin. Lütfen aşamalarda bir belanızı falan söylemeyin <laughs> falan gibisinden. Kolay gelsin.